Arkadaşlar şöyle çorbayı görüyor musunuz? İpek gibi oldu. En ufak bir toplanma yok. Bir daha göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu işte tarhanayı kavurduğundan dolayı. Arkadaşlar bugün de yemeğimiz pratik bir yemek olsun. Herkesin yapabileceği şekilde olsun. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Burada bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı domates salçası var. Burada kuru tarhanamız var. Kuru tarhananın yoğunluğu tarhananın içindeki un oranına göre değişir. Bölge bölge değişir. Sadece ne fark eder? Bir bardak su az, bir bardak su fazla. O fark eder. Tarhananın olmazsa olmazı sarımsak. Üç diş sarımsağı tabandan lezzet vermesi için kullanacağız. Bu şöyle kenarda dursun. Asıl lezzet sarımsağı burada. Bu sarımsağı da ne yapacağız arkadaşlar? Döveceğiz. En son çorbada e, üzerinde kullanacağız. Üç diş sarımsak da buraya attım. Şu kalanını şöyle geri alayım. Sarımsağın kolay dövülmesi için içine bir çay kaşığı tuz atıyorum. Daha sonra e, bu attığımız tuzu çorbada hesaplayacağız. Sarımsağımızı su haline getirene kadar iyice ezeceğiz. Ondan sonra çorbada kullanacağız. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Tenceremizin altını yaktık. Arkadaşlar içine yarım fincan bir sıvı yağ boşaltıyorum. Toplam yağ miktarım bir fincan. Bunun yarısını ayırıyorum. Ee, sebebi de yağı ihtiyaca göre içine atacağım. Daha önce de söylediğim gibi yöresine göre tarhananın yoğunluğu değişir. Biz burada hesap yaparken kişi başına bir kaşık tarhana olarak hesaplayacağız. beş kişiye beş kaşık tarhana. Beşinci kaşık tarhanamızı attık. Ocağımızın altı ısık derecede olacak. Tarhanayı kavururken tarhanayı yakmayacağız. Kısık ateşte tarhanamızı kavurma işlemine başladık. Böyle gördüğünüz gibi çok çabuk kavruluyor. Hemen altını en kısık dereceye getiriyorum. İçine doğramış olduğum sarımsakları atıyorum. Sarımsakla beraber tarhanayı şöyle bir ortalama bir dakika kadar bir kavuracağız. Kısık ateşte. Tencerenin altını da göstereyim. Görüyor musunuz? Aynı pilav demler gibi o kadar kısık derecede. Ee, lütfen bunu şaşırmayın. Tarhananızı yakmayın. Sonra acı bir lezzet olur. Arkadaşlar şöyle bakın. Hafiften rengi dönmeye başladı. Daha fazla bunun rengini döndürmeyeceğiz. İçine bir tatlı kaşığı domates salçasıyla bir tatlı kaşığı biber salçasını atıyoruz. Yine en kısık derecede domates salçasıyla biber salçasını bir kavuracağız. Bundan sonra e, tarhananın yanma diye bir riski kalmadı. İçindeki salça ne yapar? Bütün sıcağı içine çeker. E, sıcağın tamamını kendinde toplar. Arkadaşlar en kısık ateşte iki dakikada salçamızı kavurduk. Şimdi bunu iki yapma şekli var. Birincisi naneyi bir dışarıda kavurmak. İkincisi tencerenin içinde.
Yağı ayırmıştık hatırlıyorsanız. Kalan yağdan biraz daha döküyorum. İçinde bir yemek kaşığı kadarını bıraktım. Şöyle bir daha karıştıralım. İçine bir tatlı kaşığı kuru nane boşaltıyorum. Naneyi de ortalama yirmi saniye kadar bir kavurdum salçayla beraber. İşte her zaman ne diyorum? Tarhanaya su değdirme. E, genelde başlıklarında o şekilde oluyor. Sebebi bu arkadaşlar. Suyu şimdi vereceğiz. İlk etapta suyu kaldırıp doldurmayacağız. iki su bardağı soğuk su ilave ettim. E, soğuk su hem e, salçanın rengini e, güzel çıkartacak, hem çorbamıza daha fazla lezzet verecek. Şöyle soğuk suyla ortalama bir iki dakika bunu bir karıştıracağım. Tarhanayı iyice çırptım. Ortalama bir dakika kadar. Şimdi orta ateşe alıyorum. Bundan sonra elinizde sıcak su varsa sıcak su, soğuk su varsa soğuk su kullanabilirsiniz. Çorba da birden kaldırıp suyu dökmeyeceğiniz. Önce beş kaşığa beş su bardağı su vereceğiniz. Ondan sonra yoğunluğuna bakacağınız. Tam beş kaşığa beş su bardağı su verdim. Arkadaşlar bazı yerlerde işte tarhanalar da ne yapıyorlar? Çok çıksın diye unu basıyorlar içine. E, çok yoğun bir un kıvamı oluyor. Onun için mutlaka önce ilk tarhananızda ölçüyü bir tutturmanız lazım. Ondan sonra bir daha aynı ölçüde yapabilirsiniz. Şimdi bunu ara ara karıştıracağız orta ateşte. Şöyle bir daha karıştıralım. Arkadaşlar özellikle şunu göstermek istiyorum. Tabağın dibine az bir salça ne yapmıştı? Bulaşmıştı. Hemen suyla çırptım, onu geri içine katıyorum. Yani mutfak alışkanlığınızı düzgün yapın. Mutfakta elinizde bulunan hiçbir malzemeyi mercimek kadar da olsa boşa harcamayın. Şimdi çorbamızın orta ateşte kaynamasını bekleyeceğiz. Çorbamız kaynamaya başladı. Hemen şöyle bir karıştıralım. Çorbanın altını tekrar en kısık ateşe getiriyorum. Bu kısık ateşte bunu dört beş dakika bir kaynatacağım. Tabii ki kaynatırken de baharatlarını vereceğim. Önce işe lezzetten başlıyoruz. Dövdüğümüz üç tane e, sarımsak vardı. üç diş sarımsak vardı. Onu atıyoruz. Bu lezzet patlaması yapacak. E, sebebi de dibinde kavurma yapmadık. Dibindeki aroma farklı şey, üstüne kattığımız sarımsak lezzeti farklı şey arkadaşlar. Acı seviyorsanız şöyle bir tatlı kaşığı pul biber.
Daha önce sarımsağı döverken attığımız tuzu unutmayalım. Yarım tatlı kaşığı tuz daha atıyorum. Ben bunun tuzunu tekrar bir daha kontrol edeceğim. Fazla baharat kullanmıyorum. Sebebi de e, tarhananın kendi lezzetini, içindeki nanenin, sarımsağın lezzetini bozmasın. Şöyle baktığınız zaman e, suyu tam gibi görünüyor. Hafiften bir yoğunluk var. Fazladan su vermiş olsaydınız e, ne olacaktı? Tarhananın su gibi olacaktı. İstediğiniz kıvamı bir daha yakalayamayacaktınız. İçine bir daha tarhana ilave edemezdiniz. Şimdi e, içine yarım e, su bardağı kaynamış su koyabilirsiniz. Şöyle rengine bakın, ipek gibi, kadife gibi bir çorbamız oldu. Tam beş dakika geçti. En kısık ateşte ne yaptık? Tarhanamızı kaynatmaya devam ettik. Çok hafiften bir yoğunluğu var. Hemen şöyle göstereyim. Burada bir çay bardağı kaynamış su vardı. Onun yarısını boşalttım. Suya çok dikkat edin. Şu anda istediğimiz kıvama geldi. Diyelim ki misafiriniz geldi. E, masaya çorbayı götüreceğiniz, o zaman da kontrol edin. Tarhana durdukça yoğunlaşır. Masaya götürmeden yoğunluğunu ayarlayın. Çorbamızın altını kapatıyoruz. Hemen şöyle çorbamızı dolduralım. Şöyle yoğunluğunu da bir göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? İpek gibi çorba oldu. Kepçeyi daldırıyoruz. Bir kere dokunduruyoruz, çekiyoruz. Bir daha damlama yapmaz. Şöyle daldırdığımız zaman sos hepsini dibine toplar. Bir daha damlama yapmaz. Arkadaşlar çorbamız bu. Ee, tekrar bir daha hatırlatayım. Kesinlikle en kısık ateşte kavurun. Tarhanayı yakmayın. Gördüğünüz odun gibi tarhanaydı. Yumuşacık kadife gibi tarhana çıktı. O da kısık ateşte kavurduğumdan ve az kavurduğumdan dolayı. Sayfamda binin üzerinde yemek tarifi var. Yerli yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.